İndirgeme metodu birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Şimdi x kare eksi 4x artı 2 sıfırmış. Buna göre verilen ifadenin eşiti sorulmuş. Hemen şöyle yapabiliriz. Eksi 4x'i karşıya atarsak arkadaşlar. Şöyle büyütelim. X kare artı 2 4x oldu. Her tarafı x'e bölersek şu şekilde. X artı 2 bölü x eşittir 4. Artık her tarafın karesini alırsak x kare artı 2 çarpı x çarpı 2 bölü x artı 4 bölü x kare eşittir 16. Şu çarpımın biz 4 olduğunu gördük. Karşıya atarsak aranılan cevap 12 olarak bulunacaktır arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. Bunda da aynı mantığı kullanabiliriz. 5x'i karşıya attık. X kare artı 2 eşittir 5x. Her tarafı x'e bölersek x artı 2 bölü x eşittir 5'miş. Şimdi bunu biliyoruz. Biz x eksi 2 bölü x'in karesine ulaşmaya çalışacağız. O zaman x artı 2 bölü x'in karesini alalım. X kare. Şimdi birinci ile ikinciyi çarptım. 2, 2 katı 4 artı 4 bölü x kare eşittir. X artı 2 bölü x neydi? 5'ti. Karesi 25. O halde x kare artı 4 bölü x kare ne olmalı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 21. Şimdi istenen ifadenin karesini alalım. Yani x eksi 2 bölü x'in karesi. Bu ne olmak zorunda arkadaşlar? X kare eksi 4 artı 4 bölü x kare. Biz az önce x kare artı 4 bölü x kare 21 bulmuştuk. Demek ki bundan 4 çıkarsa aranılan cevap 17 olarak bulunacaktır arkadaşlar. Geçelim üçüncü soruya. X artı kök x 6 ise x artı 6 bölü kök x ifadesinin eşitini soruyor. O zaman şöyle yapsak, biz kök x'i karşıya atsak x eşittir 6 eksi kök x'tir. O zaman x yerine 6 eksi kök x'i yazalım. 6 eksi kök x artı 6 bölü kök x. Payda eşitlersem 6 kök x eksi x artı 6 bölü kök x. Ama biz x'in ne olduğunu biliyorduk arkadaşlar? 6 eksi kök x olduğunu biliyorduk. O halde 6 kök x eksi 6 artı kök x artı 6 bölü kök x. 6'lar birbirini götürdü. 7 kök x bölü kök x'ten aranılan cevap 7 olarak bulunur arkadaşlar. İndik dördüncü sorumuza. Şimdi soruya baktık. Buradan x kare eksi x eksi 5 sıfırsa o zaman x karenin aslında x artı 5'e eşit olduğunu söyleyebilirim. O halde x üzeri 4 yerine ya da ondan önce şunu yapalım. Bu x'ini x kare parantezine alırsam x kare eksi 11 olarak bulurum. X kare neydi? X artı 5'ti. Çarpı x artı 5'ten 11 çıkarsan olur arkadaşlar. X eksi 6 artı 40. Şimdi düzenlersem x kare şuradan eksi 6x buradan artı 5x eksi x gelecek ve eksi 30 var. Artı 40. Dikkat ederseniz x kare eksi x. X kare eksi x neydi arkadaşlar? Bunu karşıya atarsak 5'ti. 45'ten 30 çıkarsa aranılan cevap 15 olarak bulunacaktır arkadaşlar. Geçtik 5. soruya.
Beşinci soruda da aynı mantığı kullanalım. Yani ne diyelim? Şurada gördüğünüz gibi x kare aslında x artı 4. O halde x kübü o mantıkla düzenleyelim. Yani ne diyelim? X kare çarpı x. X kare x artı 4'tü. Yani x artı 4 çarpı x. Sonra eksi 5x kare ki x kare yerine yine değerini yazabiliriz. X kare neydi? X artı 4'tü. Artı 12. Şimdi ne oldu arkadaşlar? X kare artı 4x eksi 5x eksi 20 artı 12 daha eksi 8. Yani x kare eksi x eksi 8. X kare eksi 8'e x kare eksi x'in biz az önce buradan x kare eksi x'in bunu karşıya atarsak 4 olduğunu biliyorsak aradığımız cevap eksi 4 olarak bulunacaktır.